Ben de geleyim mi?
Gel tabii.
Büyükten ben şöyle durayım.
Emin çikolata versene.
Başkanım, başkanım,
Başkanım, başkanım. Teşekkür ederiz. Sayın Başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Sayın Sayın
Merhaba, ben Nagihan Yeşilyurt. Bu işte daha yeniyim ama birkaç yıldan beri bu işi planlıyordum. Ee, Ünye'de kumaşçılarımız kalmadı ve artık eskisi gibi insanlarımız e, terzilik olayımız çok fazla e, gitmeye başladı. Ve bunu tekrardan canlandırmak istiyoruz. İnşallah tekrardan ben kumaş satarak, destekçilerim tabii ki de var. En önemlisi ablam, e, Elif Moda Evi. E, o da destek vererek bu işe karar verdik. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun ve e, bütün Ünyelileri bekliyorum. Ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiğiniz için bütün gelenlere teşekkür ederim.